Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte limonata tarifini yapacağız. Uzun zamandır yoktuk ama şimdi buradayız. Bu sıcak yaz günlerinde limonata çok güzel gider dedik. Limonata yapmaya karar verdik. Şimdi geçelim tarifimize. Şimdi malzemeleri tanıtalım. 4 yemek kaşığı şeker, 5 adet limon, 1 litre içme suyu ve kase. Öncelikle limonlarımızın kabuklarını beyaz kısma inmeden böyle rendeliyoruz ama beyaz kısma inmeyecek. Eğer inerse acı oluyor ve oralara indiğimiz zaman limonatamız acılayacaktır. O yüzden o kısma inmeden rendeliyoruz. İlk limonumuzu rendeledik. Görüntü bu şekilde oldu. Limonlarımızı rendeledik. Şimdi bu limon kabuklarımızın üstüne şekeri döküyoruz. Ve bunları bir kaşıkla karıştırıp şeker eriyene kadar eziyoruz. Ve gördüğünüz gibi limon kabuklarımızı şekerle ezdik. Şeker iyice eridi. Ve şimdi bu limonların suyunu çıkaracağız. Ve bunların üzerine döküp iyice karıştıracağız. Ve sıra geldi limonların suyunu çıkarmaya. Böyle böyle bu şekilde limonların suyunu güzel güzel çıkarıyoruz. Limon suyumuz hazır. Şimdi bu limon suyunu şekerli limon kabuklu karışımımızın içine döküyoruz. Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Ve şimdi sıra geldi 1 litre içme suyunu bu karışımımızın üstüne dökmeye. Yavaş yavaş döküyoruz. Böyle biraz karıştıralım. Döktük. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Ve bu karışımımızı bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Böyle alalım. Böyle.
Limonatamız servise hazır. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Hepinize afiyet olsun. Ekranın sağ ve sol yukarı köşelerinde videolar var. Onlara tıklamayı unutmayın. Ortadaki yuvarlak butondan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Maske ve mesafe kuralına uymayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.